Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bakanlık sorularımız Türkçe 2. dönem 2. yazı sorularını çözeceğiz. Daha sonra kendi örneklerimizi çözeceğiz. Hafta yazılarımız başlayacak sevgili öğrencilerim. Lütfen dikkatle izleyelim. Evet, bir metin verilmiş. Medeniyet değişikliği çeviri ile başlar. Önce onun dilini öğreniriz. Sonra eserlerini dilimize çeviririz. Böylelikle hem kendimiz öğrenir hem de çevremize öğretiriz. Batı medeniyetine girişimiz böyle başlamıştı. Tanzimat'tan sonra devam eden süreç sonucu bugün dünya çapında romanımız, hikayemiz ve tiyatromuz oldu. Bu metinde geçen sözcükler verilmiş. Her zamanki gibi bunun anlamlarını istiyor sevgili öğrencilerim. Kişinin içinde bulunduğu toplumu oluşturan ortam. Buna bizler ne diye söylüyoruz sevgili öğrencilerim? Çevre diye söylüyoruz. Bakın yukarıda da altını çizdim. Ortaya çıkmak, başlangıç noktası oluşturmak. Buna da ne diye söyleyebiliriz? Başlamak olarak ne yapabiliriz sevgili öğrencilerim? Söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Metinden bakın şöyle baktığımızda medeniyet değişikliği çevre ile başlar. Başlamak kelimesi bu şekilde kullanılmış sevgili öğrencilerim. Evet, buraya geldiğimizde bir metin var. Metinle ilgili özel isim, soy isim ve niteleme sıfatı istiyor. Samsun, bakın zaten başlarkenden görüyorsunuz özel ismi. Tarihi bir geçmişe sahip mütevazi bir liman. Bakın liman kentini ne yapıyor mütevazi? Nitelemiş oluyor. Bunu sıfat olarak kullanmış. Tabiatın cömertliği, milli mücadeledeki yeri göz alabildiğine uzanan sahili, mutfağı ve en önemlisi de konuksever halkıyla gönüllerde taht kuran bir Karadeniz kentidir. Burada bakın soyut olarak da ne var? Cömertlik sevgili öğrencilerim. Soyut bir isimdir. Bunları ne yapabiliriz? Şöyle yazabiliriz. Samsun bakın burada özel bir isimdir. Cömertlik soyut bir isimdir. Mütevazi de bakın mütevazi liman kenti derken liman kenti ne yapmış sevgili öğrencilerim? Nitelemiş. Samsun'da zaten şehir ismi olduğu için özel bir isimdir. Devam edelim. Metne konu istemiş. Dünyadaki yaşam ağı canlı çeşitliliği sayesinde dengede kalır. Buna bakın ne diyoruz? Biyoçeşitlilik. Dünyayı tüm canlılar için yaşanabilir kılar. Yakınımızdaki bir ormanda yaşayan bozayıyı hiç görmeyebiliriz. Yine de orada yaşamasının ormanın sağlıklı olduğu anlamına geldiğini biliriz. Ormanın ve diğer ekosistemlerin sağlıklı olması bizim sağlığımızı da etkiler. Yani bize ne diyor sevgili öğrencilerim? Ekosistem varsa biz varız, ekosistem varsa dünya var. Ekosistem veya biyolojik çeşitlilik olarak yazabiliriz. Bunlar insanlar üzerindeki sağlıklı yaşam üzerindeki etkisinden bahsediyor. Şöyle kısaca dünyadaki biyoçeşitliliğin, ekosistemin önemi ve insan sağlığı üzerindeki etkileri diye ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim.
Çünkü bakın şurada da sağlık kısmından bahsediyor. Ormanın ve diğer ekosistemlerin yani biyoçeşitliliğin sağlıklı olması bizim sağlığımızda ne yapar diyor, etkiler diye söylüyor. İki tane metin vermiş. Metinleri konu bakımından karşılaştırın diye söylüyor. Sumru kuşlar ailesinin en zarif üyelerinden biridir. Sumrular çoğunlukla denizlerde ve sulak alanlarda yaşar. İnce kanatları ve çatallı uzun kuyrukları vardır. Vücutları genel olarak beyaz ve gridir. Kafalarının üzeri siyah, ayakları ve gagaları kırmızı. Burada ne yaptı bakın? Sumru kuşlarından bahsetti. Bu sumru kuşlarının özelliklerinden bahsetti birinci metinde. İkinci metne geldiğimiz zaman Türkiye'de daha çok Akdeniz bölgesinde bulunan defne yapraklarını yaz kış dökmeyen bir ağaçtır. Akdeniz kültüründe ölümsüzlüğü temsil eder. Defne yaprağı bakın ölümsüzlüğü temsil etmesi bir kültürdür sevgili arkadaşlar. Burası defne yaprağı yemeklerde, defne yağı da sabun yapımında kullanılır. Bu kullanıldığı alan şöyle yazalım veya kullanıldığı yerler. Bakın bu ölümsüzlüğü temsil etmesi kültürel bir etki sevgili arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Burada zaten defne yaprağının ne yapıyor? Özelliklerinden bahsediyor. Buralarda defne yaprağının özellikleri. O zaman bunları karşılaştırdığımızda kısaca bakın şöyle yazabiliriz. Birinci metnimiz ilk metin sumruların özellikleri ve yaşam alanlarından bahsediyor. Bakın ne diyor? Çoğunlukla denizlerde ve sulak alanlarda. Şöyle güzelce yapalım. Burası yaşam alanları sevgili öğrencilerim. Bunu bahsediyor. İkinci metin defne ağacının bakın özelliklerinden bahsetti. Daha sonra kültürel önemi bakın. Ölümsüzlükten bahsetti. Bir de kullanıldığı yerlerden bahsetti. Bunları böyle yazabilirsiniz. Evet, bu şiirin dize sonlarındaki ses benzerliği. Ses benzerliği bizim kafiye uyak dediğimiz değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın şöyle Akarya, Sakarya. Evet, basamak, susamak. Başka bakın fikir, kir. Ses benzerlikleri değil mi? Kainat, inat. Bu kelimeler ne yapmış sevgili öğrencilerim? Bakın dize sonlarında ses benzerliği oluşturmuş. Bakın burada yazdım. Akarya ile Sakarya, basamakla susamak, fikirle kir, kainatla inat sevgili öğrencilerim. Bunlar ses benzerliği oluşturmuşlar. Yerli ve milli üretimin önemini anlatan kısa bir metin yazın diye söylemiş. Evet, kısa bir metnimizi yazalım. Yazıya da uygun bir başlık koyun diye söylemiş. Ben şöyle hazırladım. Çok uzun olmasın şimdi. Evet. Kısaca yerli ve milli üretimin önemi. Başlığımız bu. Yerli ve milli üretim bir ülkenin ekonomik bağımsızlığı ve sürdürülebilir kalkınması için temel bir unsur olarak ön plana çıkar. Bu tür üretim yerel iş gücünün ve kaynakların etkin kullanımını sağlayarak ulusal ekonomiyi güçlendirir ve dışa bağımlılığı azaltır diye yazabilirsiniz. Sizler bunları kendiniz birkaç cümle ekleyebilir veya kendinize göre cümleleri ne yapabilirsiniz? Dönüştürebilirsiniz.
Evet, deyimler verilmiş. Bu deyimlerin cümleye kattığı anlamları bize soruyor. Aramızdaki fark bu yolla açığa çıktı. Açığa çıktı ne demek sevgili öğrencilerim? Ortaya çıktı, yani belli oldu gibi bir anlam var. Evet, gözünün ucuyla bakıyordu. Ne yapıyor? Çaktırmadan, fark ettirmeden ne yapıyordu? İzliyordu gibi bir anlamımız var sevgili öğrencilerim. O zaman şöyle yazabiliriz. Belli etmeden izlemek, gözlemek yazabiliriz. Bu konuda neden bu kadar ayak dirediğini aslında ne yapıyor? Bakın kendi fikrinden caymıyor. Aslında ne yapıyor sevgili öğrencilerim? İnatlaşıyor değil mi? Şöyle yazabiliriz. Kendi fikrinden, bildiğinden şaşmamak, başkasını dinlememek. Aslında sevgili öğrencilerim burada ne yapıyor aslında? İnatlaşıyor değil mi? Kendi bilgisiyle inatlaşıyor. Evet, edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili soruda edatların kullanıldığı cümleye kattığı anlamlar yazılıyor. Şimdi bakalım. Sabaha karşı. Bakın şöyle şurada e karşı. Varmıştık limana. Bütün günü ve geceyi yolda geçirdiğimiz için bir hayli bitkindik. Bineceğimiz gemiyi nihayet görmüştük. Kocaman bir gemi ile gidecektik hayallerimize doğru, doğru. Küçücük aklım almıyordu bu kocaman demirin suyun üstünde nasıl durabildiğini. Bundan dolayı da etrafımızdaki sorulara evet ne yapıyorduk? Boğuyordum. Etrafımdakileri sorulara boğuyordum diye söylemiş. Şimdi bakın buradaki edatların cümleye kattığı anlamları şu şekilde hazırladım. E karşı bakın sabaha karşı ne yapıyor? Zaman ifadesi var. Şurada için var bakın. Yolda geçirdiğimiz için bitkinlik. Bitkin olmasının sebebi değil mi sevgili öğrencilerim? Şöyle yazabiliriz hatta buraya. Evet, bitkinliğin ne yapmış? Sebebini söylemiş değil mi? İle araç olarak kullanılmış. Bakın, kocaman bir gemi ile. Araç ne burada sevgili öğrencilerim? Evet, gemi. Evet. Gidecektik hayallerimize doğru. Evet, bu zaten o şekilde. Dan dolayı bakın şurada bundan dolayı, bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı anlamı var sevgili öğrenciler. Evet, burada da altı çizili zamirlerin hangi varlık ve kavramları karşıladığını bizlere soruyor. Öncelikle okuyalım. Derslerin 3. haftasında bir önceki dönemde de aynı şeyleri yapmış olmasına rağmen Esma yine sınıfın yarısından gerideydi. Ama bu, bakın bu durum yani sınıfın yarısından geri olması. Bakın şu durumu kastediyor. Evet, onun yani Esma'dan bahsediyor burada. Sınıfın kalan yarısı eşit ve hatta bazılarından, sınıfın diğer yarısından bahsediyor. Önde olduğu anlamına geliyordu. Bu Esma için yepyeni bir deneyimdi ve o da bunun farkındaydı. Dönüp arkasında kalanlara bakan bir koşucu gibiydi. Bu onda kendini keşfetmenin gücünü ortaya çıkardı ve bir anda inanılmaz bir şey oldu. Esma spor salonunda hedeflediği hareketi yaptı. Uzun sürmedi ama duruşu öyle düzgün, dengesi o kadar sağlamdı ki benim, bakın buradaki ben diye kastettiği yazar veya antrenörü veya öğretmeni, spor hocası kimse artık ve kendi yaşadığı hayrete rağmen orada yani spor salonunda öylece asılı kaldı. Yere indiğinde yüzü mutluluktan parlıyordu ve tüm sınıf onu alkışlıyordu. Bu Türkçe metnimizde de var değil mi? Esmeralda'nın şarkısı.
Normalde kendisi bir çok güzel sese sahip bir öğrenci. Çok zayıf birisiydi sevgili öğrencilerim. Bunun hikayesini Türkçe kitabımızda beraber işlemiştik. Bu diye kastettiği dediği gibi sınıfın yarısından gerisinde olması. Esma'dan bahsediyor o derken. Bazılarını geçmişti diyor ya, sınıfın bazı öğrencilerini kastediyor. Benim derken burada yazar, antrenör, arkadaş, öğretmen kim anlatıyorsa bu hikayeyi. Orada dediği de spor salonundaki gösteri anını, ayakta durma anını gösteriyor, söylüyor. Evet. Zeka insanları birbirinden farklı kılan özelliklerden fakat boy, kilo, saç rengi gibi doğrudan gözlemlenemez. Bu yüzden zekanın tanımını yapmak ve zekayı ölçmek karmaşık bir iştir. Buna rağmen zekayı ölçmek için çeşitli zeka testleri geliştirilmiştir. Gazete, dergi ve çeşitli internet sitelerinde zeka testi olduğu söylenen bir takım testlere sıklıkla rastlanır. Bunlar gerçek zeka testleri değil, kişilerin dikkatini çekmek üzere hazırlanmış sözde testlerdir. Gerçek zeka testleri yıllar süren bilimsel araştırmalar sonucunda geliştirilir. Bu testleri sadece konunun uzman kişiler belirli bir eğitim aldıktan sonra uygulayabilir. Buna başlık istemiş. Başlık olarak neler yazabilirsiniz? Bakın zeka testleri, gerçek zeka testleri, zeka testi farklılıkları veya dördüncüde bakın sözde evet zeka testleri mesela ne yapılabilir? Bu şekilde bir başlıkta atılabilir. Yani ama burada birinci atacağımız başlık tabii ki de zeka testleri olur. Dostluk konusunda öyküleyici bir metin yazın diye söylemiş. Şöyle hazırladım sevgili öğrencilerim. Evet. Sonsuz Bağ diye bir başlık attım. Eren yeni okula başladığında Can ile tanıştı. İkisi de hemen anlaştılar. Eren derslerde zorlanınca Can hep yardım etti. Bir gün Eren'in ailesi taşınma kararı aldı. Can üzüntüsünü paylaşmasına rağmen köprü kurarız dedi. Eren ve Can mektuplaşarak yaz tatillerinde görüşerek dostluklarını güçlendirdi. Mesafe onların bağını zayıflatmadı. Tam tersine daha da güçlendirdi. Yıllar sonra bile Eren ve Can birbirlerinin en yakın dostları olarak kaldılar. Bu dostluk zaman ve mesafe tanımaksızın sonsuz bir bağ oluşturmuştu sevgili öğrencilerim. Bu şekilde kısaca yazdım. Sizler de başka hikayeler ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Evet, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yazılarda ve kendi örnek yazılarımda görüşmek üzere. Sonraki derslerde görüşeceğiz. Lütfen aldığımız notları, yazılı tarihlerimizi yorumlarda paylaşmaya çalışalım.